Augsburg, eğlendiniz mi? Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Augsburg'a gidiyoruz çünkü Augsburg'da gösterimiz var. Saat sekizde buluşacaktık. Hacı ta Solingen'den geldi, yani iki saatlik yolu geldi. sekizden beri orada, şu an saat sekiz buçuk. Ben anca on beş dakika sonra oradayım. Uyuyakaldım. Evet, geç kaldım demiştim. Hazırlanıyoruz. Eşyalarımızın haline bak ya. Ben şurada. Bu benim sahne elbisem.
Bu da benimki.
Kime desem derdimi ben bulutlar.
Heyecan var mı?
Bunları biz nasıl sığdıracağız bu arabaya?
Solingen'den geliyorum.
Ya
Sabah saat beşte yola çıktım. Aytaç Bey uyuyakaldı.
ben dün sahneye çıktım. Evet, yola çıkıyoruz şimdi. Augsburg'a doğru yolculuğumuz başlasın.
Dur, nereye basacağım?
Sen nereden abi?
Şu kırmızı ya kırmızı.
Çekiyor.
Evet.
Uşak hangi bölgemizdedir Türkiye'de?
Ne?
Uşak nerededir?
Onu bilir la.
Uşak ben nereden bileyim uşak nerede olduğunu?
Sence?
Ben de Karadeniz diyecektim.
Değil. Uşağım dedikleri için insanlar Karadeniz'de sanıyor ama aslında değil.
Nerede?
Ege'de mi?
Ege bölgesi.
Ege.
Ne geçti eline şimdi?
Karadeniz. Ya çek la hadi. O nasıl fotoğraf?
Tamam bakın.
Ha, tamam.
Bakın.
Uşak Karadeniz. Adamla rezil oldun lan.
Niye?
Uşak Karadeniz'deymiş lan. Adamlar seni fenomen biliyor. Sen Uşak Karadeniz'de değil. Kendi storylerime bakın.
Abi sen niye üstünü çıkardın ya?
Sıcak la, hava iyi oldu ha. Senin bu çektiğin videolardaki amaç, konu ne yani? Biz bunu bir açıklar mısın bize yani? Tamam izliyoruz falan da hani.
Ya ben insanlara bir mesaj veriyorum da senin amacın Allah'ını seversen ya.
Peki Aytaç'ım, sen Almanya'da mesela ya da bu piyasada kendini nerede görüyorsun yani? Mesela üç yıl sonra nerede olmayı düşünüyorsun?
Senin yanından ayrılırsam bu benim için çok <laughs> büyük bir başarıdır yani.
<laughs> Bu bana yeter.
Aynen.
<laughs>
Augsburg'a vardık arkadaşlar.
Abi her videoda elimde tütün var hep. O zaman tesadüf çekiyor ya.
Asıl atletle olmanı şu an sorgulaman lazım.
Yo, normal, gayet normal.
Çaya bak ya. Sence mi?
Ya. Dankeschön.
Sence burada mercimek çorbası nasıl tadı?
Wow değil, karnını doyurmak için yeterli. Adam yanımızda.
Bir şey olmaz canım, hani ne var? Ha.
Bence öyle diyorum ama bence öyle yani.
Aha. Niye?
Çünkü ambiyans falan bana böyle bir şey vermedi yani. yirmi dakika bekledik, kimse gelmedi.
Çüş yok, kırk beş dakika.
Kaç dakika bekledik lan?
Daha kaçta geldik de yirmi dakika bekledik.
on on beş yani çay yarıladık on dakika.
on beş ile beşin arasında ne var?
beş dakika maksimum.
on dakika. on dakika.
Maksimum
Ne diyor lan?
Çayı yarıladık ya.
beş.
Biz beş dakika mı bekledik?
Ya çayı bitirdin.
Maksimum.
He, sen demedin mi ben kalkacağım birazdan gelmezlerse diye?
Maksimum. He. Biraz hafif rahatsızım. Bir mercimek çorbası için bir tane de ilaç bulursam bir yerden kendime gelmem lazım akşam. Şu an ne diyorsun mesela?
Daha denemedim, bir saniye. Bizi öldüreceksin ama hakkını yemeyeceksin kardeşim.
Tamam.
Gerçekten iyiyse iyi derim yani.
Okey. Ekmeğinen ye, ekmeğinen.
Ya. Yani
Şu hareketlere bak, sen gurme Allah'ını seversen. <laughs>
mercimek gibi değil, değişik bir tadı var. Kötü değil yani, yanlış anlamayın. Ama değil.
Nasıl yani mercimek çorbası mercimek gibi olmayınca Farklı, farklı evet.
Bir denesene.
Ama güzel.
Yok kötü değil.
Ya.
Kötü değil ama mercimek bu değil yani. Bu başka bir şey.
Ya ama güzel.
Ya da biz sarımsağı mı çok koyduk?
O da olabilir. Çorba on üzerinden.
Gerçekten güzelmiş. Adamlarına adamlarına ben gerçekten on veririm.
Ya ben de ben de acayip hoşuma gitti çorba.
Vallahi adamların hakkını yedim baba.
Yani yani gerçekten
Gerçi çıkmayacak dükkanın ismi zaten, rahat ol, kaybolmasın.
ya ya, ya artık çıkabilir.
Yani ama ben gerçekten çok sevdim.
Aynen.
Ama abi kurban olayım şu ambiyansı değiştirin biraz ya.
He ya aynen ya abi. Gerçekten yani çocuğun bile moral bozuldu. Burası Augsburg'un Türk mahallesiymiş. Frankfurt, Darmstadt, Mannheim falan daha bir canlı derim yani. Merhaba.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kalabalık değil mi dayı?
Vallahi akşam gösterimiz var. Turneden önce biraz gezelim dedik yani. Bu da şimdi sürpriz oldu da işte biraz.
Ben geleyim mi? Şöyle çektim bak.
Hacı biz bunu şeyde kullanacağız. Alıyoruz mu hacı?
Yok ya bu değil ya.
Nein?
Ne?
Okey o zaman. Uzun bir git gelin ardından odamız bu. Bitti. İki kişiyiz ya. Vallahi oda yokmuş galiba. Şundan beraber yenge yeter. Korkulacak bir şey yokmuş.
Evet arkadaşlar.
Sadece Bahnhof'un oraları biraz tehlikeli.
Şu an prova yapılıyor.
Almanya gidiyor.
Ha ben gideyim Almanya'da he.
Bura Almanya.
Evet.
Üzülme anam, bir yıl dediğin nedir ki? Göz açıp kapayıncaya kadar geçer.
Abi. Şimdi bak hele ben hiç Almanca bilmiyorum ya.
He.
Anam benim merak ediyorum.
Ya ya. Ya sanki senin anan Almanca biliyor da anası Almanca mektup yazacakmış ya. Konuştuğun şeye bak. Yapacak bir şey yok. Hem sen şey yapma, sen de öğrenirsin zaman.
Yüce dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana daratmış. İkimizi bir meyvanın dalında, seni tatlı beni acı yaratmış.
Öldük kardeş, prova yapıyoruz. Evet en son sahne, vurucu sahne geliyor. Ana şu tabutu bir bırak olacak mı?
Evet, şu an kulisteyiz burada. Kulis arkası.
Biraz rahatsızım ama şimdi iyiyim.
Durumlar?
Yani biraz düzeldim. İyi olmak zorundayız. Hazırlığımızı yaptık bence. Tamamız.
Ben sigara
Hazırsınız yani.
Evet, <laughs> hazırım çok şükür. Yani bu, bu, bunun için çok çalıştık. Yani çalışmak zorundayız. İnsanlara biz bir şey vermek zorundayız. Yani böyle bir gerçek var. Yani çünkü insanlar bizim için kalkıp para verip geliyorlar. Bizim buna hazırlık yapmamız lazım ve yaptık. Aydın da çok disiplinli, ben de o yüzden.
Buraya gelirken her şeyi unutun. Kafanızda TikTokçu, MikTokçu zaten kalmasın. Burada bambaşka bir manzaraya karşılaşacaksınız.
Evet. Yani görürseniz zaten açık söylüyorum abi. Hani ister istemez insanlarda şu bakış açısı var. Ya bunlar da TikTokçu veya sosyal medyacı. Abi biz içerik üreticisiyiz. Bizim aynen bizim içeriklerimizi kendimiz üretiyoruz ve bizim tiyatro sevdamız var.
Ve TikTokçu da değiliz yani.
Yani biz bunu aşkla yapıyoruz.
Evet, o zaman sahnede sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, sağ ol.
Üzülme hanım, bir yıl dediğin nedir ki? Göz açıp kapayıncaya kadar geçer.
Yok bey, bu zaman kolay da ya Alaman aldatmak istiyorum hayatta.
Tövbe de abla, ben bu köyün bütün kızları bana yanık değil mi? Baktın mı ben hiç?
Ben de fabrikaya girince çok iyi para kazanacağım.
Ee, sen o zaman bana Almanya'dan mikser getirirsin.
Hayırdır? Sen de mi Almanya'ya?
He valla ben de Almanya'ya gideyim. Ne edeceğiz, nasıl edeceğiz hiç haberim yok.
Konya'nın arkası Almanya. Böyle taş atsan karşıya geçer. Konya'ya sınır var. Ailecek.
He.
Oğlum senin amacın ne lan? Kuru kuru pezevenkler falan sabahtan beri. Sen kime çalışıyorsun lan? Ne olsun istiyorsun oğlum sen?
Abi bir sakin ol, otur otur, öyle bir şey değil, sen gel. Ya abi seninki ileri görüş değil, ileri şerefsizlik ama.
Ne?
otuz beş eurodan fazla olmuş olsaydı şimdi bu biletler, yine geliriz diyenler var mı?
Mesela kırk lira olsaydı. Ulan beş lira daha iyi. Evet işte ya.
Abi ben bak yanlış anlamayın, şimdi çok uzun yoldan geldik yani Frankfurt, Köln, adam yedi yüz kilometre yoldan geldi, otuz beş kurtarmıyor.
Hayır oğlum.
Daha bu tiyatroya başlamadan önce böyle pavyonlarda falan çıkıyorduk.
Ne yapıyorlar? Ben oraya oraya masaya gidiyordum on liraya. Anladın mı? Bak gerçi yok, şaka şaka yirmiye gidiyordum.
Köye geldiğimde ilk iş köye yol yapacağım.
Bu ay patron gavur bayramı mıymış ne varmış bize çift maaş vermek istedi. Başta ben almam, Müslümanım diyecektim.
Abi dün bunu içerken hiç düşünmüyordum.
Abi lan.
Hani tren garında biz gidiyorduk, ben dedim bir alet çıkacak, Yozgat'ı vereyim sana, Yozgat'ı göstereyim, Almanya'yı vereyim sana, Almanya'yı göstereyim sana, navigasyon var falan filan bir şey demiştim ya abi.
Ulan madem demiştin de çıkaraydın, hangi şerefsiz seni engelledi? Onlar komünist.
Ha onlar da sana faşist değil. Acaba eğlendirebildik mi Augsburg'u?
Gel istersen kendilerine soralım.
Augsburg, eğlendiniz mi? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok, ben çok, Ben de çok beğendim.
Çok eğlendik. Süper.
Teşekkürler.
Beklentiden daha çok güzeldi. Bayağı güldük.
Beklentimiz...
Tekrar bekliyoruz.
Aynen gelirseniz
Yani bir daha olsa bir daha gelirsiniz.
Varız.
Çok güzel.
Çok gösteri çok güzel.
Gerçekten.
Viel, viel besser als erwartet.
Ama sen harbiden ağladın mı ya?
Gerçekten ağladım.
<laughs> Helal olsun.
Gerçekten ağladım. Gerçekten çok güzel oldu yani. Duygulandık.
Çok güzeldi, çok beğendik.
Yani hoş oldu.
Evet.
Gülüştük, ne ettik yani, moral oldu.
Harikaydı.
Çok, çok beğendik.
Çok beğendik.
İnşallah bir daha olur, bir daha geliriz.
Canlı daha güzeldi.
Çok güzeldi. Beklediğimizden daha güzel çıktı.
Şahaneydi. Vallahi hiç bu kadar ummuyorduk. Yani videolardan görüyorduk.
Bütün- Evet.
Videoları seyrediyoruz. Ama burada sahnede bu kadar güzel olacağını.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Abi bu şova gelin. Yani ben biz yazdık, biz düzelttik, biz ettik, biz çalıştık. Ama ben sahnede şovun bu kadar güzel geçeceğini hayal bile etmiyordum. Kendi şovumuza hayran kaldık ya. Gelin abi artık.
Abi gerçek söylüyorum yani ilki de güzeldi, iki de çok güzeldi ama bu bambaşkaydı yani açık söylüyorum yani.
Abi Arasında bayağı farklı.
çok farklıydı yani. Ya bu çok farklıydı. İnşallah bir gün Efsane.
buldun?
Hiç bu kadar hiç beklemedim.
Değil mi?
Beklentinin çok üzerindeydi. Yani Augsburg enerjisi çok iyiydi yani. Bu kadarını beklemedim. Daha buradayız. <laughs> Yine sigara sarıyor.
Neyse. Geliyorum canım. Hadi benim gitmem lazım. Hemen kapımın yanında tuvalet.
Bu da öyle değişik bir oda kardeşim.
İyi geceler hadi.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Sabah e, kaçta gidiyoruz?
on on birde çıkarız ya.
Aynen, bir uyuyak önce.
Ya ya.
Tamam mı? Ausschlafen.
Hadi.
Hadi öptüm arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Bu da benim odamda şansıma. Hadi şimdi iyi geceler diyorum. Augsburg'dan günaydın arkadaşlar. Vallahi benim boğazım gitti. Çok çok yorgunum.
Benim de belim gitti arkadaşlar.
Onun da beli gitti. Ha şurada halime bakın arkadaşlar. Yani gerçekten.
Sakat sakat geziyoruz.
Vallahi biz vardık ama hacı daha varmadı.
He, ben yolu yarladım. Belim ağrıyor yine ya.
Aynen. Hacı şimdi daha Köln'e doğru gidecek. Biz vardık. Arabadan şu çöpleri falan çıkaralım. Bu vlogun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir, yani Augsburg çok güzel bir gösteriydi. Gelmek istediğiniz şehirlerin biletleri hepsini burada açıklama kısmına yazacağım. Gelirseniz çok seviniriz. Hacı bir şey söylemek ister misin?
Gelen, gelmeyen, bizi destekleyen, desteklemeyen, destekleyemeyen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Hacı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.